Ya bence etkinlik çok güzel. Zaten alanı da birazcık <laughs> gördüm. Çok yani böyle insanlarla buluşmayı, böyle konuşma yapmayı falan da çok hani seviyorum. Zaten Anadolu Üniversitesi'ne daha önce de gelmiştim. Çok sevdiğim bir yer ve çok sevdiğim bir etkinlik diyebilirim o yüzden. Çok güzel bence. Ya öğrencilere beni ağırladıkları için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ve burada çok zaten insanlar çok sıcak ve çok kibarlar. O yüzden iyi ki varlar.
Etkinlik gayet iyi abi. Bu içeride de söyledim. Biraz öğrenci topluluklarının yaptığı şeyler gönül işi oluyor. Ve bir gönül işine bu kadar böyle fiziki olarak sarılmanız mükemmel bir olay. Ona mı bakayım, sana mı bakayım?
Kameraya bak abi.
Etkinliğe böyle fiziksel olarak da çok sarılmanız güzel bir olay. Zor bir şey. İnsanlardan gidip sponsorluk istemek, işte tek tek herkesin kahrını çekmek. Ama mükemmel bir etkinlik yapmışsınız. Umarım gelecek yıllarda da devam eder. Gelir miyim gelmez miyim? <laughs> Yüksek ihtimalle de bu etkinliği yaptığınız sürece misafiriniz olurum diye düşünüyorum. Abi çok güzel bir kampüsünüz var, önce onu söyleyeyim. Biz Ankara'da okuduk. İçeri girerken böyle tarihi bir dokusu var, güzel bir dokusu var. Anadolu Üniversitesi öğrencilerine ne söyleyeyim? Okuyun abi, çok kasmayın. Hayat zaten bir şekilde o takım elbiseyi size giydirip bir iş yerine gönderecek. Her şey için acele etmeyin. Kafanıza göre takılın. Güzel de bir, atıyorum, İletişim Kulübü adına güzel de bir organizasyonumuz var. Üniversitenin için gezme fırsatım olmadı. Yüksek ihtimal orası da güzeldir. Eskişehir de iyi bir şehir. Takılın, gezin, tozun abi. Keyfini çıkarın.
Gerçekten harika. <laughs>
Ya bizim pandemiden sonra katıldığımız ilk etkinlik oldu.
Harikaydı.
Dolayısıyla bayağı özlemişim insanlarla bir araya gelmeyi.
Evet, iç içe olmayı özlemişiz ya. Evden çıktık, sohbet ettik. Gerçekten keyifliydi.
Bir de bayağı da güzel hazırlanmış. Yani onu da size söyleyeyim. Ekip olarak da iyi iş çıkarmışsınız. Hani benim çok hoşuma gitmiyor ama böyle hani özel odamız falan vardı, bilmem ne falan vardı.
Değil mi? Böyle özel, özel ağırlanmak <laughs> tatlı geldi yani.
Aynen. Hepinizle tanıştığım için mutlu oldum yani. Söyleşi kısmı da çok keyifliydi bizim için.
Ben çok keyif aldım.
Böyle içimizi döktük, güzel konuştuk ettik falan.
Dertleştik gibi oldu biraz yani.
Evet. Bir daha geliriz yani çağırırsınız.
Çağırın. <laughs>
Abi açık öğretim sınavlarına giriyorum. Ben de artık aranıza katılmak istiyorum.
Sen de üniversitede olma kararı buraya geldikten sonra aldın herhalde. 10 dakika oldu.
Biz Eskişehir'e yeni taşındık. Yeni dedim hani 2-3 sene oldu. Eskişehir çok güzel bir yer. Burada okumak da muhtemelen çok keyiflidir.
Üniversite hayatından olabildiğince keyif alın.
Evet.
Kendinizi geliştirin. Gerçekten çok keyifli bir yerde yaşıyorsunuz.
Ve yakında ben de istiyorum. Açık öğretim okumak istiyorum.
Öncelikle beni davet ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Muazzam bir ekip var burada. İnanılmaz bir çalışma. Çok tecrübem yok bu konularda ama üniversitelere, arkadaşlarımı vesaire ziyaretlere, kendi kulüp işlerime gittiğim için yani buradaki çalışma hayatımda gördüğüm en iyi üniversite çalışması olabilir. İnanılmaz keyifliydi. Çok mutlu oldum. Her şeyden de çok memnunum. Bir daha olsun bir daha gelirim. Öncelikle Eskişehir'in, sonra da üniversitenin değerini bilin. Muazzam bir yerdesiniz. Muazzam bir ortamınız var burada. Değerlendirin. Sosyal aktivitelerde bol bol katılın.
Bayıldık.
Çok güzel.
Çok güzeldi gerçekten.
Çiğ köfte bile ikram ettiniz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Bir tane kola vardı ama kola değildi ama yine de güzeldi.
Harikaydı.
Bizi almaya geldikleri zaman biz...
Muhteşem. Zaten öyle bulduk.
Aynen.
Yoksa bulamazdık kendimizi.
Müthişti ve o sırada tam inanılmaz yemek yiyorduk ve kimse bizi ayıplamadı.
Menemenin ortasında geldi.
Evet. <laughs> Biz gerçekten bir müsabakaya hazırlanır gibi yemek yememize rağmen kimse ayıplamadı bizi.
Menemen yedik.
Gerçekten
Gayet kibar bir şekilde.
Herkes çok kibardı, muhteşemdi.
çok sıcak karşılandık. Gerçekten biraz fazla sıcak karşılandık. <laughs> Biraz bir keyifli.
Senin fazla hoşuna gitmiş.
Ne olursanız olun her zaman kendiniz olun falan. <laughs>
Aşırı kötü böyle.
Sadece Instagram'da gördüm bugün.
Onlar gözlerinden öpüyoruz.
Bugün mü 2000'de mi?
Onlar gözlerinden öpüyoruz. Onlar bizim kıymetlimiz. <laughs> İmamoğlu
İmamoğlu.
Evet, biz espri yapıyoruz.
Espri yeteneğiniz.
Espri yeteneğinizi uydurdunuz. Hepsine çok kahkaha dolu bir 2022
Çok teşekkür ediyoruz.
diliyoruz.
Ben ne zaman bu şehre gelsem keşke bu şehirde üniversite
Evet.
Değil mi?
okusam
Evet bu arada
Çok chill, çok chill bir
diyorum.
gerçekten.
Yani biz boş boş
şeyi var yani.
Muhteşem bir yer.
okumuşuz ya. Burada
Hakikaten.
Bizim okul bir şeydi, binaydı böyle.
gerçekten müthiş bir üniversite şehri. Evet.
Hiç böyle bir şey yoktu. Aynen AVM'ydi. Bu arada hakikaten aynı binadan iki tane vardı.
AVM'ydi be.
Yanındaki yer AVM'ydi.
Ben de o binadaydım.
Aynı binadaydı.
Nişantaşı falan mı?
Yok. Keşke. <laughs> Düşün. Yani inanılmaz bir şey ya. Böyle üniversite görünce heyecan yapıyoruz.
Evet yani değerini bilsinler demek de yanlış olur şimdi. Ama gerçekten güzel bir üniversitede, güzel bir şehirde.
Gençliğinizi bilin. Evet ya. İyi yapmışsınız yani.
Harika, keyifli, son derece güzel,
O yüzden
Aynen.
alımlı.
değerini bilin. <laughs> Ben de gene diyor böyle.
Pardon.
Deviriyor böyle öpüşmeye başlıyorlar.
Sadece kendine güven.
Alımlı.
Alımlı.
Alımlı dedi ya.
Sıfat kalmadı ama.
Seksi bir şehir.
Etkinlik güzel. Ben 2 yıl önce de gelmiştim ama seyirci olarak. Backstage'de bekliyordum arkadaşlarımın yanında. Güzeldi.
Yani ben geçen sene de aslında katılmıştım. Online olarak katılmıştım. Ama burada olmak daha güzel yani çünkü ben sadece Yiğit'i tanıyordum mesela o zaman. Sadece Yiğit'le iletişime geçmiştim. Ama burada herkesle birlikte olmak daha çok daha güzel. Yani insanların önünde olmak, arka plandaki diğer insanlarla da tanışmak çok daha güzel oldu.
Ben genel olarak hem Anadolu hem bütün öğrenci arkadaşlarıma hayatta geç kalmışlık hissiyatına kapılmamaları gerektiğini ve Her an her şeyin değişebileceğini ve güzelleşebileceğini söylemek istiyorum.
Ya ben sadece genel böyle hayatta böyle en dipte olduğu anlar, yani her zaman bir en dibi daha oluyor. O yüzden yani o kuyuda nasıl bu kuyudayım demek yerine yukarı bakıp ışığa görsünler ve oradan çıkmaya çalışsınlar. Sadece bunu söyleyebilirim.
Güzel. Aşırı derecede güzel. Maşallah mükemmel. Hepsi çok güzel çocuklar. Herkes 10 numara. Gayet güzeldi. Çok fazla espri yaptım. Yani herkes güzeldi. Ben sevdim Eskişehir'i, soğukluk dışında gayet iyiydi. İnsanları sıcak ama dışarısı soğuk.
Çok güzel, salonun da gerçekten çok enerjisini çok harika buldum. Emeği geçenlere de sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar Anadolu Üniversitesi'nde olmak benim için heyecan verici. Çünkü daha önce ilk defa geldiğim üniversiteler arasındaydı, söyleşi yaptığımız üniversiteler arasındaydı. Yine burada olmak mutlu etti. Gayet güzel organizasyon. Teşekkür ederim. Çok çalışın falan diyormuş. <laughs> Yani istedikleri, inandıkları yoldan vazgeçmesinler, hedeflerinden vazgeçmesinler. Bence her şeyin, başarının özellikle anahtarı değil mi? Burada şeye başlıyormuşum arkadaşlar, öğüt veriyorum falan. İnandığı şeyden, inandığı yoldan asla vazgeçmemelerini rica ediyorum kardeşler olarak.
Etkinlik çok keyifliydi. Konuştuğum toplulukta çok zeki insanlar vardı. Sorular çok güzeldi. Çok güzel vakit geçirdim. Anadolu Üniversitesi güzel bir üniversite. Okullarının kıymetini bilmelerini tercih etmelerini isterim arkadaşlarımızın. Güzel bir üniversitede okuyorlar. Umarım okullarında başarılı olup mezun olup istedikleri işleri yaparlar. Merhaba arkadaşlar, Burak Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nin yeni ve ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir etkinlik yaptık. Bakalım önümüzdeki bölümde nasıl etkinlikler yapacağız.
Ben zaten çok etkinliklere katılan biri olmadım bugüne kadar. Eren bolca katılmıştır. Bence çok keyifliydi. Ben biraz heyecanlanmıştım ilk başta. Ama insanlara bir şekilde dokunabilmek bu şekilde, gençlere özellikle beni çok mutlu etti.
Vallahi bu soğukta karda kalkıp geldikleri için gayet güzel geçti <laughs> diyebilirim. Ben daha da boş olur diye düşünmüştüm ama gayet kalabalıktı.
Aynen.
Bir şekilde onların istediği şeylere yanıt verebildiysek, duymak istedikleri şeyleri söyleyebildiysek ne mutlu. Biz gayet keyifli, gülerek, eğlenerek geldik.
Kesinlikle.
Bundan sonra da Eskişehir'in tadını çıkarıp biraz da orada eğleneceğiz. Bizim için güzel geçiyor yani. Yani çok çalışmakla sınırlı kalmayıp çok eğlensinler. Çok çalışmak tek çözüm değil. Üniversitenin tadını çıkarsınlar, üniversite yaşamının.
Bir de daha herhalde bu tarafta yapmak istedikleri şeyler kafalarında şekillendiyse sektördeki örneklere bakıp biraz geleceklerini ufak ufak planlayıp hedefler koyabilirler.
Bir kariyer planlaması vesaire yapılması lazım.
Çünkü gerçekten okuldan çıktığınızda büyük ölçüde sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz. Okulda 4.0'la da mezun olsanız sektör dinamikleri bambaşka. Belki ufak ufak kafalarında bazı planlar yapabilirler ama eğlendiklerine emin olsunlar.
Evet. Ben buna daha iyi belki şey cevap veririm. 4-5 sene oldu benim okulu bitireli. Ben Amerika'da okudum. 5,5 sene falan Amerika'da kaldım. Ekonomi okudum. Ekonomiyle alakası olmayan bir iş yapıyorum. İlla okuduğunuz işi yapmak zorunda değilsiniz. Neyi seviyorsanız onu kovalamak çok klişe bir laf olacak bu ama hani bir noktada gerçekten öyle oluyor.
Çok geçerli.
Evet, ben normal tekstil işiyle ilgileniyorduk. Ama bambaşka bir yerdeyim şu anda. Hani ekonomi okudum, tekstil işiyle ilgileneceğim diye okuldan bitirdim. E-spordayım diyorum. Babam dalga geçiyor benimle o yüzden yani.
Harika buldum valla. Ya bu soğukta binlerce insanı buraya toplamışsınız. Çok mutlu oldum. E-spor anlattık, oyun anlattık. E-ticaret anlattık. Neler neler anlattık. Teknoloji konuştuk, NFT'lere girdik, blockchain'leri konuştuk.
Kesin NFT'ye kadar geldik oğlum.
Yani canavar gibi bir tayfa var. Eskiden biz bunları böyle bak oyun diye bir şey var birader falan diye anlatırdık birebir de. Şimdi böyle binlerce kişi anlatabiliyoruz sayenizde. Organizasyon harika. Özellikle bizim memlekette Anadolu Üniversitesi'nin böyle bir şey yapmış olması <laughs> çok hoşumuza gitti yani.
Evet.
Tadını çıkartmaya bakın ama üniversite okurken birçok şeyi öğretmiyorlar. Nasıl para kazanacağınızı, nasıl şirket kuracağınızı, nasıl başarılı olacağınızı. Size bir mesleği anlatıyorlar. Ama uygulamada işler bambaşka. Dolayısıyla erkenden başlamaya çalışın. Ya işe başlamaya çalışın ya işi bilenlerle konuşmaya başlamaya çalışın. Bunları yapmanız çok önemli. Mezun olduktan sonra böyle kalan çok arkadaş gördüm ben çünkü. Nedir? Hangi alanla uğraşacaksan, işte çizimse favori sanatçına ulaşmaya çalış.
Yani her alanda güvendiğiniz fikrinize değer verin, peşinden koşun ya.
Aynen öyle. Kovalamak lazım.
Kovalamak lazım.
Bence etkinlik çok güzel olmuş. Yani bu kadar kalabalık olması, bu kadar insanla iletişim halinde olmak falan çok güzel zaten. Bu tarz şeyler benim hep çok hoşuma gidiyor. O yüzden böyle bir etkinlik yaptığınız için ve çağırdığınız için de çok mutlu oldum. Zaten daha önce de gelmiştim zaten etkinliğe. Hep güzel oluyor. Başarıyorsunuz siz bu işi. Mesela benim üniversite hayatımda burada yaşanan şey bambaşka. Onu görebiliyorum. O yüzden sanırım şunu söylemek istiyorum. Çok şanslılar. Gerçekten çok şanslılar. Yani birlikte böyle büyük bir organizasyon yapabilmek, ekip olabilmek, bu tarz şeylerle uğraşmak, kulübün gerçekten kulüp olarak bir şeyler yapabilmesi. Mesela benim okulumda böyle değildi. Ben bir kulübe giriyorum ve hiçbir şey yapılmıyor. Sinema kulübü vardı, hiçbir şey yapılmıyor. O yüzden insanların burada birlikte bir şeyler yapabilmesi bence çok güzel ve yani sizin de anlattığınız kadarıyla mesela okul dışında da bir şeyler yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz, bir şeyler yapılıyor. Bu çok güzel. Yani böyle bir üniversite hayatım olsun isterdim sanırım.